Kelime zenginliğini aslında çocuklara verdiğiniz kitaplar üzerinden sunuyorsunuz. 40 yıl boyunca bu kitaplar en az 3 defa pedagojik olarak gözden geçirildi. Bunun yerine başka ne koyabiliriz? Bu masalda aslında ne diyor? Bütün bunlar gün sonunda aslında bizim çocuk kitaplarının içeriklerine yansıyor. Bir sosyalleşme aracı aynı zamanda kitap okuma. Ama en önemlisi tabii ki çocuğun dil edinimi.
Melike Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Melike Hanım, bugün sizinle birlikte çocuk kitapları, çocuk kitapları nasıl seçilir, anne babalar nelere dikkat etmeli, çeviri kitaplarla ilgili nasıl davranmalıyız, çeviri kitaplar nasıl tercih edilmeli ve son olarak da hangi yaşta hangi kitabı okumalıyız üzerinden önerilerinizi almak isterim izleyicilerimiz için. Öncelikle başlangıçta sizleri tanıyarak başlamak ve sonra sorularımla devam etmek isterim.
Teşekkür ederim ben davetiniz için. Ben Melike Günyüz, Erdem Yayın Grubu'nun genel yayın yönetmeniyim. Aynı zamanda İbn Haldun Üniversitesi Karşılaştırmalı Edebiyat Bölümünde de öğretim üyesi olarak görevime devam ediyorum. 40 yıldır çocuk kitapları yayınlıyorum, çocuk kitapları yazıyorum. Bunları uluslararası pazarda aynı şekilde tanıtmaya, Türkiye'den yurt dışına telif satmaya çalışıyoruz. Birçok genç yazar arkadaşı yetiştiriyoruz. Sivil toplum çalışmalarını yürütüyorum. Özellikle de yayıncılık konusunda ve çocuk edebiyatının gelişmesi konusundaki sivil toplum çalışmalarının da içinde yer alıyorum. Bu yıl benim mesleğimin de 40. yılı. 40 yıldır aslında ben çocuk edebiyatı alanında eserler üreten bir yayın evinde en alt basamaktan başlayıp işte bugün genel yayın yönetmeni ve ticari ortak olarak işime, mesleğime devam ediyorum. Ve bu 40 yıl boyunca da benim gözlemlediğim bir şey var. O da bizim çocukluk algımız 40 yıl boyunca değişiyor ve gelişiyor. Pedagojiye bakış açımız çok değişti. Psikolojiyi algılama ve psikoloji ilminin toplumdaki yaygınlaşması çok farklılaştı. Çocuğu konumlandırma biçimimiz de toplumsal olarak, sosyolojik olarak çok değişti. Buna bağlı olarak da tabii ki içerikler de çok değişiyor. Örneğin eskiden kırmızı başlıklı kızı bütün açıklığıyla annenin işte kurdun büyük anneyi yediği, sonra avcının kurdun karnına taş dondurup diktiği, sonra kurdun efendim dere şeyden uçurumdan atıldığı bir masal benim çocukluğumda gayet normal, sıradan anlatılabilir bir masalken bugün biz artık bir dakika durun, bunu hangi çocuğa anlatıyoruz, niye anlatıyoruz? Bu batı masalını niye anlatıyoruz? Bunun yerine başka ne koyabiliriz? Bu masalda aslında ne diyor? Şimdi farklı sosyal kuramlar çerçevesinde işte Toplumsal cinsiyet meselesi, feminizm, işte postmodern edebiyat bağlamında biz artık bu metinlere çok farklı gözlerle bakıp farklı değerlendirmeler yapıyoruz. Bütün bunlar gün sonunda aslında bizim çocuk kitaplarının içeriklerine yansıyor. Şimdi hal böyle olunca o zaman kimler çocuk kitabı yazıyor ya da kimler çocuk kitabı yazmalı ve çocuk kitapları yazarken ya da çocuk kitabını değerlendirirken nelere dikkat etmeliyiz sorusu otomatik olarak geliyor. Temel amacımız çocuğa hayatı öğretmek. Hayatın her anlamda hayatı öğretmek. Yani hem tanıtmak hem de nasıl bir yaşam süreceği, nasıl bir hayatı modelleyeceğini de ona sunmak. İşte burada çocuğa iki tane şey öğretmemiz gerekiyor. Bir, duyguları tanıma.
Evet.
İki, kelimelerin doğru bir şekilde kavramsallaştırma süreci. Kelimelerin doğru şekilde kavramsallaştırmasından kastım şu. İşte gündelik dilde kullandığımız birçok kavram var çocukla ilişki kurarken. İşte çocuğun sabırlı olması, çocuğun merhametli olması, çocuğun yardımsever olması, çocuğun küçüklerini koruması, büyüklerini sevmesi gibi. Şimdi ne demek? Merhametli olmak ne demek? Doğaya karşı merhametli olmak ne demek? Hayvana karşı merhametli olmak neyi kapsar?
Hı.
Yani işte kara fatma da bir hayvan, kedi de bir hayvan, kanarya da bir hayvan, karga da bir hayvan. Neye, nasıl, ne kadar merhametli olacağız? Yani biz öyle bir merhamet hikayesi anlatmalıyız ki çocuk aslında merhameti tanımlayabilir hale gelmeli. İşte tıpkı şu hikayede Ahmet'in yaptığı gibi değil mi anne diyerek zihninde bir merhamet kurgusu oluşturmamız gerekiyor.
Peki anne babalar ve öğretmenler burada bir başka. Çünkü sürecin içerisinde çocuklar kendilerinden ziyade hani okul öncesi grup için anne babalar ve öğretmenlerin seçtiği kitaplar üzerinden gidiyorlar. Onlara bu anlamda düşen sorumluluklar neler?
Tam olarak aslında bunu söylemek istiyorum. Tam olarak düşen sorumluluk şu. İyi bir kitap mı? Şimdi Türkçe akan bir dildir. Hatta Türkçe coşkulu bir dildir, Türkçe koşan bir dildir. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Siz bir metni elinize alıp çok hızlı bir şekilde okuyup onu anlayabilmeniz gerekir. Çünkü Türkçe buna çok imkan sağlayan bir dildir. Eğer bir yerde tık takılıyorsanız, bir dakika deyip bir an tökezliyorsanız orada o metinde sorun var demektir. Yani elinize aldığınız bir metni bir avazda okuyabilmeniz lazım. O dilin koşabilmesi lazım.
Evet, bu çok güzel bir öneri oldu anne babalar için özellikle.
Koşuyorsa, akıyorsa demek ki orada bir Türkçe açısından sorun yok. Ama bir dakika duruyorsanız, tökezliyorsanız, ne demek istedi, burada bir eksiklik var mı diyorsanız orada dille ilgili bir sorun var demektir. Ama ben çok daha çok basit bir önerim var burada. Çok basit bir öneri. Bu şunun gibi bir şey. Şimdi çok sevdiğiniz, çok lezzetli bir yemek, çok Yemekten hoşlandığınız bir yemeği çocuğunuzla da paylaşıyorsunuz, öyle değil mi? Çünkü onun da o lezzeti tatmasını istiyorsunuz. Şimdi siz bir bayat yemeği, kokmuş bir yemeği ya da mesela ıspanak, demir var diye çocuğa her gün ıspanak yediriyor musunuz? Yedirmiyorsunuz. Siz de yemiyorsunuz. Siz gerçekten bir kitaptan zevk alıyorsanız, haz alıyorsanız, sizi mutlu ediyorsa çocuğu da mutlu edecek demektir. Yani sırf çocuğa faydası var diye bu nasıl bir hikaye, bu ne zevksiz bir kitap diye onu zorla okutmak aslında o bayat ıspanaktan çocuğun kusması gibi bir şey. O yüzden benim şiddetle tavsiyem kendinizin okumaktan hoşlanmayacağınız, öyküsünü beğenmediğiniz, bu nasıl bir kitap, bu nasıl hikaye, tamam iyilik anlatıyor da ya kardeşim iyilik de böyle mi, kör göze parmak sokar gibi mi anlatılır? Diyeceğiniz metinler zaten çocuklara da zevk vermiyor. O yüzden sizin zevk aldığınız, hoşlanmaktan mutlu olduğunuz, size zevk veren, edebi bir lezzet veren hikaye emin olun çocuğa da aynı şekilde zevk verecektir. Sonuçta ha damak zevkinizi beslediniz, ha da divan zevkinizi beslediniz. Farklı bir şey değil ki, aynı şeyler. Biz en nihayetinde bir çocuğun işte kitap okuyarak başka neler elde etmesini bekliyoruz. Tamam, dili elde etti, dil kazanımı, dil zevki. Ama bir başka zevk daha var ki bizim bence Türkiye'de en fazla ihmal ettiğimiz konulardan bir tanesi estetik beğeni. Yani kitap bir endüstriyel tasarım. Ve o tasarımda evet bir yazı var ama bu yazının anlamından söz etmiyorum. Yani yazının bizatihi harfinden, yani leke olarak kağıt üzerindeki görünümünden bir resim var. Ve bir tasarım var. Bir endüstriyel tasarımdan söz ediyoruz. Ve bu tasarımın o kitabı tutan, o nesneyi tutan kişiye de mutluluk vermesi gerekiyor. Yani çirkin bir şeyi elimize almak istemeyiz, değil mi? Güzel bir şeyi tutmaktan ya da gözümüzün önünde bulundurmaktan hoşlanırız. Yani evimizi dekore ederken gözümüzün önüne iyi ve güzel objeler koyuyoruz. Niye? Estetik olarak her baktığımızda bize mutluluk verdiği için. Şimdi kitap da böyle bir nesne. Yani çocuk kapaktaki resme her baktığında ondan mutluluk duymalı, zevk almalı. Oradaki yazıların büyüklüğü, yazının resimle olan ilişkisi, sayfadaki okura alan açacak boşlukların oluşması, o tasarımsal öğeler tabii ki çok önemli. Çünkü aslında resimli kitaplar çocukların ilk sanat derslerini aldığı yerlerdir. Mesela bir maymunun hikayesi ağaçta geçiyor, mekan hiç değişmiyor. Ama siz her sayfada aynı maymunu, aynı bakış açısıyla görürseniz bu bir süre sonra size hiç mutluluk vermez. Ama siz o resimde farklı perspektifler, farklı açılar, tepeden, yandan, arkadan, önden, zoom yapılmış halde, daha uzaktan çekilmiş halde Size sanki bir film izliyormuş intiba uyandırır. Dolayısıyla bunlar çok önemli unsurlar. Bir resimli kitabı ele alırken de bir yetişkinin bütün bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Yani o resmin bir bütünü çocuğun estetik olarak haz alacağı, estetik olarak mutlu olacağı ve o resmi yorumlayabilecek unsurlara sahip mi? Bazen çok sade bir resim bile, yani bir leke bile çok şey ifade edebilir. Dolayısıyla da işte bütün o tasarımsal bütünlük de çok önemli bir hale geliyor. O yüzden çocukların iyi resimlendirilmiş kitapla buluşması, bence çocukların estetik gelişimleri, estetik zevklerinin gelişmesi, bir sanat eserini yorumlama becerilerinin gelişmesi açısından çok önemli. Burada yapılması gereken şey işte bu resimler üzerine çocukla sohbet etmek. Yani mesela işte bu bir minik kalemin öyküsünde o minik kalemin karakterize edilme biçimi, minik kalem kendi duygularını anlatıyorsa öyküde o duygular o resme yansımış mı, nasıl yansımış? Benzer bir hikaye, benzer bir çizerin, başka bir çizerin kitabında aslında nasıl anlatılmış? İkisi arasındaki fark ne? İşte bu kitaptaki timsahla işte diğer okuduğu kitaptaki timsah karakterleri arasındaki fark ne? Bakın çok basit şeyler bunlar ama aslında bunlar bir sanat yorumlaması ve bir bakış açısı kazandırıyor çocuğa. O yüzden işte o metnin Türkçesinin düzgün olması meselesi ve kitabın estetik olarak bir zevk veriyor olması bence ebeveynlerin dikkat edeceği önemli hususlar olmalı.
Melike Hanım, çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli, ders niteliğinde bir sohbet oldu. Eminim seyircilerimiz de çok keyif alacaktır. Programımıza katıldığınız için, davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bilmiyorum, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bununla tamamlayabiliriz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Yani ben 40 yıldır aslında aynı şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Her defasında farklı kelimeler kullanıyorum ama bu bir iletişim stratejisi. Çünkü bazı şeyleri sürekli konuşarak, konuşarak, konuşarak yaygınlaştıracağız. Bugün Türkiye'nin geldiği noktada da ben çocuk edebiyatı, resimli kitaplar konusunda çok iyi noktada olduğumuzu düşünüyorum. Ve önümüzdeki yıllarda da Türk çocuk edebiyatının bütün dünyada aranır bir edebiyat olacağına da gönülden inanıyorum.